Nasıl bir adamım ben? <laughs> Nasıl bir babayım lan ben? Çocuğumu öldürecekler. Benim yüzümden oğlumu öldürecekler.
Hayır, öldürmeyecekler. Sana çocuğunu geri verecek Ramiz.
Nasıl olacak o iş?
Sen de ona çocuğunu geri vereceksin.
Ne diyorsun sen anne?
Benim adım Hande değil. Dayı senin çocuğunu ele geçirdi. Ama sen de onun çocuğunu ele geçirdin. Evet. Azadım ben. Ramiz Karaeski'nin kızıyım.
Kendinizi onlara benzetmeye çalışabilirsiniz. Ama onları kendinize benzetmeye çalışmayın hiç. Çünkü hayat ne geriye gider ne de geçmişle ilgilenir. Sizler evlatların birer canlı ok gibi fırlatıldıkları yaylarsınız. Yayı gerenin elinde seve seve bükülün. Çünkü oku atan o güç, uzaklaşan okları sevdiği kadar eldeki sağlam yayı da sever.
Ne diyorsun dayı?
Halil Cibran, babalardan ve onlardan uzaklaşan çocuklarından bahsediyor.
Onları bırakmayan babalardan da bahsediyor mu? Onları terk etmeyen babalardan.
O sohbeti seninle sonra yaparız. Niye vuramadın? Niye yapamadın? Yaparsın demiştim.
Katil değilmişim. Artık ne gerekiyorsa onun için. Yokmuş bende.
Kendin yapamayacağın bir şeyi başkalarından istemeyeceksin. Gün gelir, yanında emir verecek kimse kalmaz.
Bugün de yoktu. Karşımda da sen vardın. Mesele kurallar, prensipler değil dayı. Şans. Şansı olan kazanır.
Şansın kaçmaz inşallah çünkü peşindeyim. O değişmedi.
Niye dayı? Niye Ömer o kadar önemli senin için?
Çünkü sen bensin. Senin yaptıklarını zamanında ben de yaptım. Yaptıklarımı geri alamam. Ama aslında sen ben olduğuna göre kendimi keyifle öldürebilirim.
Onun yerine öpüşüp barışsak.
Onun yerine doğruyu konuşsak Cengiz kardeş, senin ölümün benim elimden olacak. Kardeşim benim.
Eyşan, karıcığım oğlumuzu buldum. Eve getiriyorum.